Bir bakıyorsun blockchain yapmış adam. Bir bakıyorsun 2011'de bir görünmüş. Sonra kaybolmuş
Ya onda bir şey var, bir makalesi yazısı var. O da Türkiye'den. Ya Türkiye'den.
falan böyle. Tuhaf bir durum var yani.
Evet, çok, evet ben ilginç yani.
Evet.
Bir ara Fuat Avni falan da vardı kaptanım.
Aa, 48 tane yakaladılar.
Evet, evet doğru.
48 de içeride yatıyor şu anda.
Bak Fuat abi çok merak ediyorum. Oldu
Bunu bana mı söylüyorsun? Allah senin canını almasın. 48 tane içeride yatıyor, git onlara sor. Sen misin diye sor.
Değil mi?
Ve 48 tane içeride yatıyor şu anda, bırakmadılar. Öğrenecekler hangisi. Bir şey diyor ki başbakanımız, cumhurbaşkanımız. Ulan diyor, erkek sen çık ortaya diyor. Senin elinde genelkurmay var, askeri istihbarat var, polis istihbaratı var, MİT var, o var, bu var. Jandarma istihbaratı var. O bana pardon yani Satoshi'ye halen ortaya mı çık diyorsun? Niye çıksın adam lan, manyak mı yok?
Fuat Avni de ona şey demişti. Sen de kızın arkasına saklanma mı? Onun gibi bir cevap vermişti ya.
Ya geç onları ya. Yani adam ne yaptı bilmiyor. Karanlığı taşlıyor. Belki bir şey çıkar.
Evet.
Biri demiştir adamın kızı var falan. Hani ben bir de burayı taşlayayım hani. Orada belki köpek oradadır, buradadır. Hani atayım da birkaç yere git.
Belki tutar.
Belki tutar. Abicim 48 tane Fuat Avni var ve içeride yatıyorlar.
Ya boşu boşuna diyor.
Boşu boşuna yatıyorlar.
<laughs> Yazık günah.
Çünkü hepsi erkek sen çıktı dedi ortaya, hepsi ortaya çıktı. Fuat Avni de ulan diyor, herkes gitti ben kalayım bari geride dedi.
Evet, o Fuat abi yok yaveri dediler, bilmem ne dediler. Bir sürü laf çıkmıştı o dönemde.
Onlar onlar.
Abi bir tek adam ya Fuat Avni.
Tabii tabii onlar. Yaveridir kesin değil mi kaptan?
Yok bak Fuat Avni nereden yazıyor sana söyleyeyim mi? Ya bunun 60 sembolü abicim orada.
60 sembol.
60 sembol, SOS'i bulun. Buradan yazıyor adam.
Aslında öbür bükümden yazıyor da. <laughs>
Neyse ne işte. Tamam.
Devam etseydi kafayı yerdi.
7 zaten. 7. Bak Fuat Avni çok kurnaz. Şeyden 60 bükümden, İngiltere'den, Londra'dan, yani Darkwood ormanlarından, Sherwood ormanlarından yazıyor. Tottenham o şehrinden yazıyor. İngilizce yazıyor. Pardon, Türkçe metni İngilizce çeviriyor.
Hı.
İngilizce metin Türkiye'ye geliyor, bir daha çevriliyor. İlk yazan adamın Üslubu kayboluyor. Bir daha söyleyelim.
Nereden bulacağım sixty sembolü ya?
Birinci adam Türkçe göndermiş.
Vallahi Ekşi Sözlük'te var bir şey ama
Herhangi biri onu İngilizceye
Evet.
Oradan oku istersen sen, ben bulamadım.
çeviriyor. Adamın üslubu kayboldu mu?
Evet.
Kayboldu.
Kayboldu.
Buraya geliyor tekrar.
Şu mu?
İngilizceden Türkçe'ye çeviriyor ve yayınlanıyor. İki kere üslup kayboldu. Ki neyi ispat edeceksin?
Evet, onun açıklamasını six
Doğru.
Neyi ispat edeceksin?
sembol
Doğru.
O sen değilsin ki, yani benzer kelime analog yok aranızda.
neyi ifade? Benim şarj da bitti ya.
Aynen öyle.
Evet.
İki farklı çeviriden geçtiği için ama anlam kaybı olmuyor mu peki?
Geçtiği için Fuat Avni yakalanamaz. Hayır, anlam kaybolmuyor. Mesela faşist diyorsa faşist olur.
Hı.
Firavun diyorsa Firavun, Yezid diyorsa en sevdiği kelimeler Satoshi'nin. Çok sever onları.
Hayır, yani çeviride olası bir hatadan dolayı diyorum.
Ha, yok. Olmuyor.
Ha, yok.
Öyle bir hata yok.
Hı.
Öyle bir hata yok. Çünkü basit, sade kelimeler. Ve buldunuz mu? Ne buldunuz?
60 sembol buldun mu sen orada?
60 Symbols yazacaksınız arkadaşlar. Bir sürü şeyi var.
Neydi?
60 Symbols.
Tamam.
60 sembol.
Tamam.
Hangisi abi?
Özellikle şeyde çıkıyor bunlar, videoda.
Şunlar bak. Sembol bu ne?
Olabilir. Onlar da olabilir. Tamam, onlar.
Bunlar mı?
Bu ekip. Bu ekipler alıyorlar. Bunlar Türkçe, İngilizce, İngilizce tekrar Türkçe'ye çevirerek.
Şey
Hı.
neydi? Assange.
Bak ne güzel.
Assange.
Bu şey reklam şimdi çıkacak.
Assange.
Geç onlar, geç onları.
Julia Assange.
Geçti.
Julian Assange.
Ne var bakayım? Bakayım adamlar ne yapıyor, ben de merak ettim. Oo, many 60 symbols dedi. Çok da iyi tanırım kendisini. <laughs>
Ya bunlar ne? Yunan mı?
Hayır, Türk. Şey, Türk, İngiliz, İngiliz.
Şurada Yunanca yazıyor. Yunanca bir yazı var şurada.
O önemli değil bak, bunlar aldırma, takılma bunlara.
Bir YouTube kanalı varmış. Sen biliyor muydun?
Dikkat edin, az kokuyor ortalık. Müzik kokuyorlar, evet.
Kaptanı bahsediyor ya, 60 saniye geliyor diyor.
Başka bir tane aç, yani görmen için.
Ekşi Sözlük'te falan o YouTube kanalı diyor.
Hani tercüme etmek istemiyorum sana, uzar çünkü.
Bilim ağırlıklı yayın yapıyorlarmış.
Başka bir şey yap.
Deneyler meneyler falan.
Bambaşka bir şey aç.
Abi
Yer alayım mı biraz?
Yok, isten gibi yap yani.
canlı yayın yaptılar en son.
Bak dikkat edip bilimsel.
Hı hı.
Ben kokuyorum.
YouTube kanalı var ya bayağı Sixty
Buram buram.
Mevzular.
Symbols'un.
Bunu izledim.
Bunlar müdür, hepsi müdür.
Canlı yayın yapıyor herifler.
Hepsi müdürler.
Yani görüntü itibariyle nasıl çalıştıklarını.
Burada Beyazıt Karataş var.
Yani konular çok güzel.
Evet.
Metin yazarı benim, ben yazıyorum.
Emekli hava tümgeneral.
Onları İngilizce yazıyorum ben. Bunları okumuyor orada.
Çok güzel yapıyor.
Ben orada olmadığım için adam okuyor.
Çok güzel değerlendiriyor.
Hı, ben izledim o filmi,
Arkadaşım.
Dediğim gibi canlı yayın 368 bin izlenme var.
programı.
Bak hep bilimsel,
2
Bu ne?
bilimsel, bilimsel.
gün önce.
Anladın mı?
Bunu hepsini bir izle abi.
Bizim işte bu radar sistemlerimiz falan yani şeyi, hayalet uçakları falan.
Bir örnek anlamında.
Çok basit. Dinamo.
Çalışma metotları iki kişi yan yana.
Dinamo şu gördüğün.
Birisi program sunuyor.
Evet.
Atıyorum sen sunuyorsun yanında kaptan. Arka taraftan üçüncü bir
Hı.
Ama sen böyle her şey kamera önünde söylüyorsun.
şahıs
Yok hayır o zaten biliyor onu hepsi.
gelen yorumları okuyor. Yorumları okuyor ve bölüyor.
Hepsi tanıyorlar.
Diyor ki özür diliyorum, bölüyorum diyor.
Burada tanımayan yok Satoshi'yi.
Böyle böyle bir soru var diyor.
Sen tanımıyordun, sana söyledim.
Böyle böyle bir konu var.
Ben de.
Bu konuya cevap verir misiniz diyor.
Evet.
Tak, program devam ediyor. Ve bölüyor yani 5
Bak görüyor musun nelere ulaştığımızı?
Evet.
dakikada bir 10 dakikada bir bölüyor sürekli yani.
Bunu benimle bağlantısı kurdun mu?
Pardon, şu sorular da soruluyor diyor.
Başkası yapamaz bunu.
Tak, buna cevap veriyorlar.
Bu adam sadece papağan.
Aynı anda şey yapıyorlar mesela. Diyorlar ki adam milli
Ben yazıyorum, o konuşuyor.
Okuyor, evet.
Evet.
uçağımızı yapmamız lazım diyor. Tak, o üçüncü şahıs yanındaki ekibe diyor ki Twitter'dan böyle bir hashtag açın diyor. Milli uçağımızı yapmalıyız diyor ve Türkiye'de trend topic oluyor.
Bunları ben yazıyorum.
Yarım saatte trend topic.
Direkt ben yazıyorum.
Diyor ki böyle böyle biz diyor milli uçağımızı yapmamız gerekiyor diye Twitter açtık diyor, hashtag diyor.
Bak bunlar da benim beyaz tahta yazıları onlar.
Söylüyor, evet diyor, destek olmalıyız diyor. Tak, şey yapıyorlar. Türkiye'de trend topic
Anlamıyorum.
Birçok dosya bize ait.
oldu, bir numaraya geçti diyorlar.
Şurada.
Hani işte sahibi
Gerçek dosya.
Hı, bak işte o onu diyor.
uçağın kullandıkları görseller
300.000 küsür video var.
Var var bunlar var.
ekrana iki şahsı küçültüyorlar. Sonra alt tarafa koyuyorlar. Ekran görüntüsü büyüyor.
Bunu sonra şey dersin, bakarsın
Acaba
Anlıyor.
yani.
Dediğim gibi yani
Ama bu adamın eminim Fuat Avni olduğuna. Şu gördüğün adam.
Bunun değil mi?
Evet, kesin Fuat Avni bu adam.
Evet. Bende de öyle bir şey izlenim uyandı.
Duygu oluştu değil mi?
Öyle bir izlenim uyandırdı bende de kesin.
Evet. Aynı zamanda sapıkmış adam. Orada
Ama söyleme kaptan çok çirkin ya.
Peki, söylemeyeceğim onu. <laughs> Peki, söylemeyeceğim.
Yani hani ha yani yalan olduğunu bilsen de yine kötü yani.
Söylemedim, tamam. Tamam.
Mücadele ısındı.
Ya abi zaten dünya sapıklarla dolu ya.
Yo, ısınma değil de.
Bir fazlan olmuş tek çıkar. Bir tek ben mi fazlayım?
Ama boş ver, kim ne yapıyorsa yapsın boş ver.
Hiç konuşmuyorsun Candaşım. Hep dinliyorsun ya.
Dinlemek daha iyi.
Peki bir yorum yapsana bana bir şey de ya.
Yani ben sadece şey yani uzakta kalmayı tercih ediyorum.
Ne oluyor de falan buralarda.
Tam alışamadım daha ben.
Tamam iyi ediyorsun ama ne oluyor buralarda falan demiyor musun?
Kimsin sen ya? Kimsin sen?
Ya o değil, kimsiniz siz?
Buralarda bir şeyler oluyor. Ha?
Öyle diyeyim ben.
Ne?
Kimsiniz siz diyeyim.
Kimsiniz siz?
Hı.
Emrah'la konuşuyorsunuz mu?
Kısacası ben nereye düştüm? <laughs> Onunkisi. Kaptanım.
Ne bu tarz şeyleri bazen konuşuyorsunuz mu?
Hı?
Din ya da benzer.
Tabii tabii, istediğin kadar, istediğin kadar.
Hı, dinlemiyor mu?
Acıkırsan bu arada söyle.
Aa, yok, teşekkür ederim kaptanım.
Yok bak, eğer acıkırsa söylemezsen.
Sadece nikotin yoksunluğu çekiyorum o
Emrah mı dinlemiyor, beni dinlemiyor.
Ha, tamam oldu.
kadar.
Bu konuları dinlemek istemiyorum.
İşte böyle arkadaş, sen dostum sonradan geldin. Arkadaşların nerede?
Arkadaşlarım deniz kenarındalar.
Yapma ya. Onları da mı çağırsaydık ama çok biraz da gizli konuştuğumuz için.
Yok. Ben onlara gereğini söyledim.
Yani ha, tamam. Peki yani onları da alabiliriz buraya.
Sıkıntı yok.
Acılarsa doyururuz.
Zaten şimdi şöyle bir şey.
Doyururuz da.
Geçen sene gelen arkadaşım vardı bir tane. Çok konuşuyorsun sen demiştiniz yani.
Hı.
Aslında hiç konuşmamıştı.
Mahsus söyledim onu. Sus da.
Ben çok iyi farkındayım kaptanım.
Ha, ya sus da biz de konuşalım dedim.
Bir şey konuşmanıza gerek kalmıyor.
Halbuki ben konuşuyorum, o susuyor.
Şeyden dolayı şimdi abi dedi, şimdi bir arkadaşımıza araba almaya geldik Denizli'ye.
Hı hı.
Noterle ilgili sıkıntılarımız oldu. Saatinde yetiştiremedik.
Hı hı.
Geceye boşa kaldık.
Pazartesi de kaldı.
Ben dedim ki kaptan rahatsızdı. Ben onu çok merak ediyorum. Halil'e dedim gidelim.
Hı hı.
Abi gidelim de ne yapacağız dedi. Sana
Nadir günlerden biri ben buraya bugün geldim yani. Gerçekten.
kaptanım ben dün akşam bir dua ettim. Çıktım yola. Ne istiyorsam oluyor. Açık söyleyeyim. Çok şükür bin şükür. Ondan sonra ben sizi sadece görmem yeterli. Yani şöyle
Allah razı olsun. Sağ ol, var ol.
Mesude Hanım gördü. Orada siz burada yemek yediniz, muhabbet ederken 1,5 saat orada oturdum ben. Sadece havayı teneffüs etmem yeterli oluyor benim için.
Anladım, anladım. Sağ ol dostum.
Konuşmadan anlaşabilir.
Allah bütün bu, yani ben demek İbrahim Aleyhisselam demek. Bütün bu dostluklarınızı Allah oraya yansıtsın. Çünkü İbrahim Aleyhisselam yok.
Kaptanım inşallah.
Ama vekalet bende. Farkında mısın? Size İbrahim'i anlatan adam kim?
Nasıl anlamadım?
Ben.
Kaptanım ben
Anladın mı? Yani bana bu kadar dost olan insanlara mutlaka mutlaka Allah da şurada şu anda en ortada diye düşün.
Ya dinleyemiyorum dedi. Ama dedi Hamza'ya da sordum, anlamadım. Yani beni mi şu anda dinleyemiyor? Duymuyorum mu dedi, dinlemiyorum mu dedi o.
Tamam mı? Teşekkür ederim. Sağ ol.
Duymuyor mu dedi, dinlemiyor mu dedi.
kesinlikle.
Sağ olun.
Geçen sene ben
Yani dinlemiyorum.
Bunlarla benim nefsim kabarmıyor.
Yani dedim ki ben de beni mi şu an dinlemiyor yoksa
biliyorum kaptanım.
Sadece sizi Allah'a paslıyorum.
Emrah'ı mı dinleyemiyor diyor.
Bak paslıyorum.
İnşallah. Rabbim hakkımızda hayırlısını
Yoksa burayı mı dinleyemiyor dedi.
Evet.
nasip etsin.
Benim
Hangisi?
Geçen sene ben
anladığım dinlemek istemiyorum.
Yani dinlemek istemiyor dedi o da herhalde.
Akın'la Ümit'e dedim ya ben dünya gözüyle kaptanı görmek istiyorum.
Dinlemiyorum dedi.
Allah razı olsun.
İşte onu ben de
Sağ
Şimdi mesela
anlamadım.
ol.
ben
Sordum. Ha,
Allah razı olsun.
eleştirel de bakıyorum.
sordum o da ha,
İnşallah İbrahim'i de göreceksin. İbrahim'in gözünden Allah'ı da göreceksin. İnşallah.
İnşallah.
o da Emrah'ı dinlemiyorum anlamıyor dedi.
Ben kalbim çok istiyor açık söyleyeyim.
Evet.
Yani
Dünya hayatı geçici. Bir gün gözümüzü yumduğumuz zaman bu an, ulan bu gerçek diyeceğiz.
Emrah'a sordum. Hani onlar çok şey oluyorlar ya, yardım ediyor Emrah Hanım'a galiba, kalıyorlar onlar birlikte şey yapıyorlar ya, kalıyor onlar Irmak'tan falan.
Kaptan dedi ki Allah burada. Bir şey bir şey dedi, ben öldüm mesela, öyle düşün. Sen öldün, ben öldüm, neyse.
Ona şey yapıyor.
İşte o kalacak.
Yani o şeklinde pek yaklaşmayın dedi bana Emrah böyle öğretiyor,
Her şey yalan, bir tek doğru var.
Evet.
ince Hani şey yoğun değilim ama ya ara ara gidiyordur tabii biraz.
İşte onun için şurada not düşüyorum tarihe.
Şimdi kaptanın yanına geldiğine göre bir evet.
Yaz bunu kulağının bir kenara, yat kulağın üzerine diyorum. Bu lafı ölümünüzde bilmem
Kaptanım şöyle bir şey.
Ya şimdi o şey var ya, ona çok takıyordur yani.
hatırlayın. İbrahim'in vekaleti bende. Çünkü adam unutturuldu.
Aynen. O şey yapıyordur yani.
Bir gün geldi dendi ki şuradan çıksın bir yaratık tık buraya koysun.
O şeyi yoğunlaşmasını şey yapıyor olabilir onun.
İşte Hanif din. Ulan bu nereden geldi?
Ona çünkü hı.
Boş ver nereden geldiğini. Bu üzüm ye, bağcı dövme, sorma yani.
Yani yavaş yavaş şey olur.
Bu. Onun için İbrahim
Çok şükür.
Olur yani.
Aleyhisselam'ın vekaleti bende. Benim tabii cebimde falan böyle bir şey yok. Ama vekaleti bende. Hazreti İbrahim bana borcu var. Allah Allah. Koca adamın Allah'ın sevgilisinin sana borcu mu var? Var. Şurada unuttu. Hanifliği burada çıkarttık.
Evet. Gireni çıkanı.
Yer altta kalmıştı.
Evet. Gireni çıkanı.
Aa, tren böyle de gider, metro böyle de gider.
Evet.
Buradan aldım, koydum. Bana borcu var. Unutulmuştu, bitmişti. Allah unutturtmadı. Dünyada yakin, ikna olmuş tek adam vardır. %1000. Hazreti İbrahim. Anladın mı? Benim orada yeterince yakin olmadınız dediğim kelime ne olur İbrahimleşin demek. Biraz İbrahimleşin ya. Allah'ın sevgilisi olun ya. Anlamına gelir, dostu olun. Neyse bunlar da böyle not düştük tarihe.
İyi oldu. Abimin bu arada size çok çok selam var.
Selam selam. Sağ olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
İleriye dönük sizi ziyaret edebilir.
Gelsin.
Çünkü hazine sizsiniz.
Gelsinler.
Bilgi hazinesi.
Gelsinler.
İstifade etmek adına.
Evet. Sağ olsun.
Allah nasip ederse.
İnşallah. İzledin, beni dün izledin mi biraz?
Kaptanım ben dün izlemedim.
Meşguldün.
Şöyle söyleyeyim.
He?
Meşguldüm.
Tamam.
Annem rahatsız benim biraz.
Ama kaçırma. Güzel olduğunu söylüyor herkes.
Kaptanım bakmayın siz bizim böyle görünmediğimize.
Dün çok güzel olmuş. Öyle dediler.
Biz sizin nefesinizi takip ediyoruz.
Tamam.
Bak açık ve net söylüyorum.
Tamam.
Ensenizdeyiz.
Tamam.
Zaten dualarımızdasınız. Allah'ım size bir gün fazla ömür versin.
Tabii. Tabii.
Yani
Tabii. Yani bugün bu masada konuşulanlara kulak misafir oldu zaten biliyordu.
ben biliyorum kaptanım.
Mucizedir. Bak. Burada bu masada mucizeler var arkadaş. Mucizeler var. En büyük mucize ne biliyor musun?
Evet siz
Milattan önce 3000 yılında, 2000'de buradan koy, 5000 yıl önceki, pardon 7000, 2, 5, 2.
7000.
Buradan gömülen Allah'ın kaybettiği Haniflik denen bir din var. 7000 sene yer altından nehir gibi geldi. Şuradan çıkıverdi. Birdenbire ne dedim size? Sizler Hanifsiniz. O ne ya? Biz Hanefiyiz zaten. Hanefi değilsiniz. Hanifsiniz. O ne? Aa, dinlerin en güzeli dedim. Anlat. Anlattım.
Buradan buraya kadar yer altından geldi Dabbetül Arz. Bu kadar zaman yer altında bekledi. O yakin dediği, Dabbetül Arz'ın yakin dediği, o gün yakinlik, yani mutmainlik, ölüleri nasıl diriltiyorsun gibi. Burada geldi, ortaya çıktı. Bu masada mucizeler var. Anlayana, anlamayana zaten bir şey anlatamazsın. Anlar gibi olan da 2-3 kere daha dinleyip beni tekrarlayarak anladım diyebilir. O şekilde. Zaten sizler açtınız onu, anlaştınız. Anlıyorsunuz, biliyorsunuz. Ama bu masa mucize masasıdır.
Kesinlikle.
Kesinlikle bu.
Kesinlikle.
Bu masada mucizeler oluşuyor.
Ona şurası onu onayladı.
Kim konuşabilir? Bu kadar yıldır Kur'an'ı okuyor herkes.
Zaten çok değil onların şeyleri.
Diyorum ki dün, Kur'an 42 bin yıl önce indi diyorum. Doğru mu? Yani izleyenler biliyor değil mi? Sen mi izledin? Sen izledin.
Evet, izledim tabii.
42 bin yıl önce Kur'an indi diyorum. Sen izledin mi dünü?
İzledi, o da izledi kaptanım.
He?
O da izlediğini söyledi.
Ha, tamam. Dikkat ettin mi? 42 bin yıl önce Kur'an indi dedim.
Evet.
Gemiyle.
Yani
Hatırlıyor musun?
Zülkarneyn seyahat ettiğinde
Ben hatırlıyorum.
Sen izledin, sen de izledin.
Tabii tabii.
Tamam.
Aynen.
Pasif durmayın şimdi. O anlamıyor diye.
Ha.
Kulağı
Zülkarneyn Kur'an-ı
Yo, ben
duymuyor yani.
Kerim'i
izlemiştir diye tahmin ettiğim için ondan bekledim şey yani
Ha, yok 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 değil.
geldiği yerde Kur'an-ı Kerim'le gittiği yerdeki Kur'an-ı Kerim'i karşılaştırdı dedi ya kaptan
programı.
Hani ona benzer bir şey yazmıştım eskiden.
programında. Sat ve Sin vardı.
Adam Müslüman oldu dedim. Değil, Hristiyanlı Müslüman oldu dedim.
Evet.
Ya anlatayım mı?
Ama onun gittiği yıl Hristiyanlık bile yok.
Kuantum bilgisayarından
Çok geride, çok geride
Yani
farklı dedi.
adam. He?
evet.
Ben bunu bir farklı olarak biliyorum dedi. Kuantum bilgisayarına tanıttı o.
Burası kesinlikle mucize masasıdır.
Evet.
Bugün burada olmamızın sebebi Halil İbrahim sofrası olsun diye değil.
Halil İbrahim'in birini denizin kenarına bıraktık.
Evet yani, evet.
O şey çok güzel bir hikaye bence. Yani Zülkarneyn'in şu anki geleceğimizden şu anki tarihimizin geçmişine gitmesi.
Hı hı.
O hikaye çok bence güzel bir hikaye.
Hiç yazılmamış, çizilmemiş, düşünülmemiş hikaye o. Öyle bir şey düşünemezler.
İçinde ama çok güzel yani hisler de barındırıyor bence o yani.
Çünkü evet, düşünülen şeyler bilim kurgudur. Bir düşünürsün, ha böyle yapayım. Sonra değiştirir, yok böyle de yapayım falan. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Ne zaman? Dün akşam.
Yukarıda ne var?